Galibiyetini bekliyorum. Alanya kazanma ihtimali yok tabii bence de bu maçı. Şimdi gelelim Murat abi. Olaylı maça. Fenerbahçe Ankaragücü'nü.
Benim, benim için olaylı maç değildi. Fenerbahçe'nin aptal aptal oynadı. Ne oynadı bilmeyelim.
Yok. Ay olaylardan haberin yok mu? Hakem tehdit olayları falan.
Ha o olayları ya ben yani biz hani şey yapalım Aktel Spor olarak biz buralara çok fazla böyle bir girmeyelim.
Yok, ona girmeyeceğiz de bir cümle yeteceğiz ama.
Çok çirkin diyeyim. Hani ben e, eğer ben tam tehdit ama yani herhangi bir ne olursa olsun e, bu konuların konuşulması çok çirkin.
Tehdit mi sence onlar? Bence tam tehdit değil de. Gözdağı.
Yani e, çok, çok basit bir şey söyleyeyim. Çok kısa. Fenerbahçe kardeşlerim kusura bakmasın. Öndeyken ağzını açmayan bir camia, öndeyken ağzını açmayan bir yönetim. Kendi salaklığından, yani affınıza sığınarak kendi aptallığından, kendi oyun düzensizliğinden rakibinin gerisine düşen bir takım. Şimdi bir şeylere sallıyorsun. İşte onu tehditler, oraya işte hakaretler, oraya işte e, açıklayın, konuşalım falan. Ya çok net her yer, her dakika biz e, sevgili Aktel'le bu yayını yaparken hep şunu söyledik. Ligin en kalitesiz, en sıradan, en olağan takımı Fenerbahçe. Senin takımının, yani senin kadronun kadronda ha, yani bence ligin içinde de yani bu ya şu Fenerbahçe'nin şu kadrosu var ya, sana emin ediyorum yani çok net söylüyorum ya.
Tabi bu dört büyükler arasında.
İsmail'i Arao yan yana Çağdaş oynatmaz ya. Ya Mustafa Reştakçı oynatmaz ya. Yani çok net söylüyorum. Hani bu antrenör olarak yani çok severim Mustafa abiyi de. Çağdaş'ı çok severim. Oynatmazlar. Şimdi çok net abi senin kadron ligde çok ilk ona, ilk beşe, ya ilk üçe girecek kadron var. Mükemmel yıldızların yok ama şimdi rakibinle savaşıyorsan yedi milyon euro Oosterwolde gibi adam vereceğine e gidersin abi beş milyon daha fazla verirsin. Ya gider Aubameyang alırsın. Yani örnek veriyorum yani.
Tam onu diyecektim. Ya da Ziyech'i. Ya da Aboubakar'ı al kötü ya.
E ya hakim ya kesinlikle abi yani senin takımında bir de şimdi kadro şimdi ya bir şey söyleyeceğim.
Doğru. Bu konuda haklı.
Pedro ile İrfan Can'dan benim görmediğim ne görüyorsun? Kurban olayım ya.
Aynı fikirdeyim.
Hani Pedro her oyuna girdiğinde ne oynadığını bilmiyor. Nereye gideceğini ya gerek yok abi Pedro'ya.
on birde oynayınca da öyle.
Yani hayalindeki Pedro olmadı. Baba selam aleyküm de gönder ya.
Şunu yapabilir miyim Murat abi? Murat abi benim şöyle bir formülüm var. Ne diyorsun?
Serdar Dursun kral oldu bu arada.
Şunu söyleyeyim. Serdar Dursun'u oraya koymak yerine. Benfica'da ne yaptın? O Felix'i oraya kimin arkasına attın? Raul Jimenez ve Seferovic'in yanına attın.
Ama şimdi öyle bir kadro, öyle bir kadro yani kim?
Var. Arda Güler'i oraya attın.
Arda Güler'in üzerinde şu anda çok büyük baskı var. Ciddi anlamda özellikle son üç maçtır Arda'nın ben baskı kalacağına ihtimal vermiyorum.
Tamam da.
Hani bazen Jesus'a kızıyorduk ya. Ya Arda'nın üzerinde çünkü, çünkü takım o kadar kötü ki. Hani bir lafı ha şov yaptı ama takım o kadar kötü ki.
Ne yaptın? İlk kırk beş tane şov yaptı ama.
Ama şimdi Nihat, sevgili Nihat Kahveci bir laf yok. Nihat Kahveci miydi? Ee, Serdar Ali mi? Yani ismini unuttum şimdi, affetsinler beni. Kim söyledi onu ya? Bir, ya ismini unuttum hani hakkını helal etsin. Şey yani Erman mı? Ha, Erman Hoca dedi. Erman abi.
Ya senin bu Erman Hoca takıntın ne ya?
Ha, pardon. Erman abi şöyle dedi. Ya dedi bu Arda Güler dedi Galatasaray'da olsa Galatasaray neler yapar biliyor musun dedi.
Galatasaray dedi şu an dedi hani şu an altı puan ya dedi. Şu an en az on altı puan fark olur dedi.
Tamam işte aynı şey benim söylediğimi söylüyor.
Abi Arda'yı da kullanamıyorsun ya. Hani nasıl antrenörsün sen? Yani sevgili Jesus baba buraya yatmaya gelmişsin. Kusura bakma ya.
Ya
Hani, hani Ali Başkan da seninle sözleşme muhabbetinde hani direkt söyleyeyim buradan Aktar'cığım sen biliyorsun. altı milyon euro tazminatı varmış. Baba ödeyemeyeceğini bildiği için sözleşme feshi olursa altı milyon tazminatı varmış. Başkan da bu adamla devam edecek. Ama sevgili Fenerbahçeli kardeşlerim, sevgili başkan, bu hocayla devam edersen senin ligdeki hedefin ilk iki olur. Başka bir şey olmaz. İki olur. Yani liderlik de olmaz. Çünkü bu adamın C V'sine bakalım. Hani biz seninle konuşmuştuk lazım. Bu adamın C V'sinde bu Benfica ve Lisbon yıllarında büyük maç takıntısı var. Var abi. Benfica'nın başındayken Porto'yu hiç yenememiş. Bir tane galibiyeti var. Gerisi tamamen beraberlik ve mağlubiyet. Lisbon'un başındayken ne Benfica'yı yenmiş ne Porto'yu yenmiş.
ama şampiyon olmuş.
Hepsinde de yok. Sadece Benfica ile şampiyonluğu var.
Sporting'le de oldu.
Lisbon'la ama o dönem biliyorsun Porto'nun çalkalı dönemi vardı.
Ama oldu yani. C V'sinde var o kupa.
Ya ölüyor hani ona bakarsan Geres'te hiç Galatasaray, yani Fenerbahçe Beşiktaş galibiyet ama şampiyon olmuş.
Ama Murat abi şimdi sen şunu demiyor musun?
Ama yani şöyle değil, benim için değil.
Hep sonuç kazanmak önemlidir diyorsun ya.
Şimdi Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş hocası, ya şimdi bizim sen, ben, hocalar derbileri kazanmak isterler. En azından oyunu kazanmak istersen. Bak galip gelemiyorsun ya. Hani dedik ya dört birlik mağlubiyet işte çok hani. Şimdi Beşiktaş Pankolu zamanla Fenerbahçe'yi dört üç yenerken bir oyun vardı. Fenerbahçe'nin değil mi? Bir oyunu vardı. Bir reaksiyon veriyordu. Çatıra çatı oynuyordu.
Kadro kaliteliydi ama.
Son dakikalarda işte Pancu şeyle üç dört üç bitti. E, golle dört üç bitti. Ama mükemmel bir oyun vardı sahada.
Evet doğru.
E şimdi dört birlik reaksiyon maçta dört bir maçta reaksiyon vermeyen takım görüyorsun. Ya hani affına sığınarak Ankaragücü'nü yenemiyordun ya. Alanya'yı yenemiyordun ya. O maça da gireceksek bilmiyorum yani. Ya Ankaragücü Fenerbahçe.
Hangi maça? O maça geldik zaten, o maçtayız.
Ya kurban olayım. Ya Aktel'cim sen yıllardır futbolun sahanın içindesin. Oynuyorsun halı sahalarda. Maç izliyorsun bilmem ne. İrfan Can'ın aldığı penaltıya vicdanen el verdi mi ya? Kurban olayım ya.
Yo ben söyledim, ben şöyle.
Ya yok abi böyle bir şey. Yapmayın abi ya.
Ben o tip pozisyonlara penaltı vermem.
Yapmayın abi ya. Ya yapmayın, buna gerek yok.
Şunu söylerim ama Murat abi çok verildi mi verildi.
Fenerbahçe'nin buna ihtiyacı yok.
İnfial yaratmam. Verildi Murat abi bu ligde.
Ben de şunu söyledim. Dün akşam bir internette bir yorum yazdım da. Aynı formalar, gerçi forma renkleri aynı. Aynı pozisyonda Ankaragücü penaltı alsa bugün Fenerbahçe başkanı megafonla dışarı çıkmayacak mıydı?
Çıkacak.
Stadı bas şey baş, federasyon basmayacak mı? Ya abi yapma ya. E biz bir şeyleri söylerken bir, bir camia herkes için adalet derken bunun için söyledi ya. Ankaragücü yani basın sözcüsü ağlamaya çıkmadı adam oraya. Bir şey çıktı ya. Bir şey için çıktı ya. Dünyanın neresine bu penaltı veriliyor? Evet bizde veriliyor. Çünkü hakemin üzerinde mükemmel bir baskı var. Hakemi e, kontrol altına alan elli bir tane taraftar var orada. E bu ama şimdi o zaman da şunu diyorsun. Niye her derbi Halil Umut Meler yönetiyor? Demek ki sen Halil Umut Meler çıkartamıyorsun abi.
Doğru.
Bu hakemlerle de olmuyor. Bir şekilde bitireceğiz. Yani ihtiyacı yok Fenerbahçe'nin böyle penaltılara, böyle pozisyonlara, böyle e, Alavere dalaverelere.
Ya ihtiyacı yok da.
Yarışı tutmaya çalışıyorlar.
Va ihtiyacı var.
Yarışı tutmaya çalışıyorlar.
Şöyle ihtiyacı var bak şimdi. O penaltı olmasa belki kilit çözülmeyecekti.
Evet.
Şampiyonluk kaç, e, kaçacaktı.
Berabere bile kalsa kaybedecek yani.
Şey anlamda Fenerbahçe'nin şahsi olarak ihtiyacı yok da, duruş olarak ihtiyacı yok da birilerinin bunu,
Birilerinin beIN Sports'un maç satmaya bilmem ne.
bak ben beIN Sports'a çok doluyum. Buraya girdim madem.
Tam, tam öyle girmedim girmedim.
<laughs> Dur şimdi bir cümle ta, tek tek cümle söyleyeceğim.
Tamam. Vaktim az.
Sen Ali Koç istifa derken ne yapıyorsun? Ses kısıyorsun. Beşiktaş taraftarlarını ana avrat söverken ses kısmıyorsun. Bu mu adalet? Şimdi neyse buradan çıktık Murat abi. Şimdi Fenerbahçe Ankaragücü'nü zar zor da kazandı. Sen o zaman diyorsun ki İrfan Can girdi, maçı aldı. Bir daha asist yaptı Crespo ama
Asist mi yaptın? Ankaragücü'nün aptallığı var. Yani Fenerbahçe'ye karşı geriye yaslanırsan yenilirsin kardeşim, kusura bakma.
hayır hayır. Murat abi kağıt üstünde asist, sen de hiçbir şey kabul etmiyorsun yani.
Ha tamam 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 öyle asist hani.
O verdi pası, gol pasını Crespo'ya.
Tamam bu var ya, o çalımı yediler diyelim ya.
Penaltıyı aldı, asist yaptı. Kağıt üstünde sen hep şunu diyorsun ya.
Maç çözdü.
Kazanmak önemli. Gal üç bak üç puanda İrfan Can'ın adı var.
Helal olsun. Evet, ilk defa yuvalanmadan maçı bitirdi. Tebrik ederim gerçekten.
Ya zaten İrfan Can böyle oynarsa oynasın rol oyuncusu olarak. Ama yıldız sanmasın kendini.
Aynen.
Problem burada. Şimdi maçta ben şunu diyorum. Sen Valencia'nın yanına ikinci bir santrafor arayacağına Arda'yı Felix'te yaptığın gibi yap. Emre Mor'la Rossi'yi koy madem hızlı oyuncu oynayacak.
Aynen öyle. Rossi kim ya? Rossi, <laughs> Rossi niye oynuyor kurban olayım.
Başka oyuncu yok. Kim oynasın? Ya da bak çok basit. Bitti. Emre Mor, Alioski'yi soluna al.
O kadar.
Arkaya koy Ferdi ile Osayi'yi. Ferdi maçta yok da Zalai oraya.
Oosterwolde sezonu mu kapattı? Ne oldu ya?
E bitti sakat. yedi buçuk milyon çöpe gitti.
yedi milyon.
İşte bak bunlar çok.
Evet, hayırlısı olsun.
Var mı başka Ankaragücü maçıyla ilgili?
Yok yok.
Bir tek Tolunay Kafkas'la ilgili sana bir şey söylüyorlar. Sen de bir ay önce yaptığımız yorumda demiştin ki Tolunay Kafkas için, aa, e, Ümit Milli Takım'la ilgili. Tolunay gibi adamların böyle kovulması doğrudur demişsin. Hak ediyorlar demişsin. Müstahak da demişsin.
Tamam öyle demedim.
Yok var.
Öyle söylemedim. Şöyle dedim. Yani Tolunay'ı ne kadar sevmesem de bir antrenörün böyle kovulmasını ben kabul etmiyorum.
Hayır. On, ilk on, geçen hafta, iki hafta önce onu demişsin. Bir ay önce de şunu demiştin. Demişsin ki Arda Turan olayıyla çıktığında Tolunay Kafkas gibi adamlar böyle kovulmayı hak ediyor demişsin direkt, tamam mı?
Ha ha. Ha, olabilir belki de bilmiyorum.
Sonra da geçen hafta da demişsin ki aynen bu dediklerini demişsin. Tolunay Kafkas e, böyle kovulmamalıydı. Bu ne çelişki diyorlar sana, bunu da söylüyorum.
Her neyse.
Murat abi şimdi Ankaragücü maçını konuştuk. Fenerbahçe Başakşehir deplasmanında Emre Belözoğlu'yla.
<laughs> Konuşmayacağım ben, sen gir o topa. Ben hiç girmeyeyim.
Ya deplasmanda Başakşehir'le oynayacak Fenerbahçe.
Bu saatte Başakşehir'in herhangi bir hedefi yok, iddiası yok.
Başakşehir'in hedefi iddiası yok.
Umurunda değil, lig umurunda değil.
İstanbulspor'a da yenildi Başakşehir.
Lig umurunda değil.
Ama Başakşehir'le oynamak her zaman tehlikelidir. Çünkü Başakşehir'in kaliteli oyuncuları var. Fenerbahçe Başakşehir'i yener mi? Ben kesin yener diyemiyorum.
Ben yener diyorum. Kesin demiyorum, yener diyorum.
Yener mi diyorsun?
Yani Fener bir rüzgar aldı arkasına. Galatasaray'ın yine önde oynayacağını düşünürsek, erken oynayacağını düşünürsek, kazanacağını da varsayarsak Fenerbahçe bir rüzgar aldı arkasına. Zorlanır belki.
Benim içimden geçen, benim düşüncem şu. Galatasaray puan kaybedecek ama Fener de kazanamayacak geliyor bana.
Ben Galatasaray Ceketini sallayarak kazanacak. Fenerbahçe de çok rahat kazanacak. İlk iki yukarıda kalacak. Fenerbahçe gidiyor.
Ya iki iki yukarıda kalacak zaten. O ayrı bir şey de.
Ama yani gider. Oraya biraz daha gider. Bir süre daha gider.
Bu sefer Fenerbahçe umutlanacak, Galatasaray puan kaybedecek ama Fener gidip Başakşehir yenemeyecek gibi geliyor bana.
Ben ikisi de kazanacak diyorum yani.
Ve Jesus'un da doğru tercihi şu. Artık Serdar Batshuayi ve King yokken Serdar Dursun aşkından vazgeçip Pedro'dan da vazgeçip oraya Arda'yı atıp Emre Mor, öne de Alioski'yi atıp arkaya Ferdi Osayi yapıp doğru kadroya dönmeli.
Doğru.
İsmail ile Zayt'ı da oynatmalı.
Bence de.
Bu kadroyu yaparsa Fenerbahçe kazanır. Bu kadroyu yapmazsa zorlanır.
Ama yapmayacak Jesus. Sıkıntı yok.
Ya illaki bir iki tanesini yapmayacak. Murat abi Altay'ı kesip İrfan Can'ı oynatmasına ne diyorsun?
Ameliyat olmuş Altay. Bugün açıklandı. Kesme olayı yok.
Ameliyat olmasa kesmeyecek miymiş yani?
Kesme olayı yok. Kesme olayı yok. Önce belinde ağrı hissetmiş. Sonra e, kulüp doktoru Yener İnce herhalde. Yener abi hemen almış. Ameliyat almışlar. Altay büyük ihtimalle dört hafta falan yok.
Şunu söyleyeyim o zaman. Eğrisi doğrusuna denk gelmiş. İyi olmuş. Çünkü çok formsuzdu.
Evet İrfan da
Geçmiş olsun Altay ama dinlenmeye ihtiyacı vardı.
evet İrfan da bayağı öyle çok da kötü bir performans sergilemedi.
Ya Altay ile İrfan aynı tip, aynı ayakacı. Yarım gömlek üstüne Altay ondan. O da tecrübesi.
Yani belki şöyle bir handikap olabilir. Hani öndeki defans oyuncularını tanımıyor. O da zamanla oturacaktır yani.
E, o da Murat abi yani Fenerbahçe'de oynuyor. Antrenmanda tanısın oyuncuları. Maçta tanımasın ne diyelim.
Hiç oynamamış ama yani çok komik yani hiç oynamamış.
E bu da hocanın hatası. Murat abi bu maçı da bitirdik. E geldik neye? Sivasspor maçına. Sen ne dedin? Fenerbahçe bu maçı kazanır dedim. Ben de Fenerbahçe kaz ben beraber dedim bu maça.
Kazanır. Galatasaray Fener kazanır dedim ben. Yani beraber.
Geldik şimdi